Şok Aktüel Mart kataloğuna hoş geldiniz arkadaşlar, birbirinden harika gelebilecek aktüel ürünleri tek tek inceleyelim. Düdüklü tencere bekleyenler vardı arkadaşlar. Aldente markasından dokuz litre düdüklü tencere var, fiyatı sadece yüz lira. yüz yirmi santimetre otuz santimetre yağ sıçratmaz ocak arkası koruyucu var, fiyatı otuz lira arkadaşlar. Tulu porselen lokumluklu kahve takımı var, karışık renkli bir ürün, toplam on sekiz parça, fiyatı elli lira. Paşabahçe dört parça Arda Türkmen hazırlık seti var arkadaşlar, fiyatı otuz lira. beş litrelik bambu görünümlü plastik saksılar şıkır şıkır pastel renklerde, her biri altı lira arkadaşlar. Porland markasından dekorlu tekli porselen pasta tabağı çeşitleri var, her biri yirmi santimetre ve adet fiyatı yedi lira. Bu güzel ürünlerin gelmesi için yorumlara mutlaka istediğiniz ürünlerin isimlerini yazın arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Metal katlanır üç tekerlekli pazar arabası var arkadaşlar, kırk beş lira. Mehtap marka üçlü teflon tava seti var arkadaşlar, farklı renkleri de var, fiyatı kırk beş lira. Yapay dekoratif sarmaşık var arkadaşlar, fiyatı on lira. Dekoratif yanık doğal ahşap çiçek sehpası altmış santimetre altmış santimetre ölçüsüyle kırk beş lira. Bu şekilde ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi abonelikler ücretsizdir. Çekmeceli dolaplı katlanır ütü masası var, oldukça portatif bir ürün, fiyatı da altmış lira. yüz altmış santimetreye seksen santimetre ölçülerinde ahşap bilgisayar çalışma masası olacak, sadece yetmiş lira arkadaşlar. Ahşap kulplu büyük boy metal sunum tepsisi var arkadaşlar, fiyatı sadece on beş lira. Metal ayaklı laptop çalışma masası da olacak arkadaşlar, doksan santimetreye kırk beş santimetre ölçüsüyle elli lira. Silikon pratik bulaşık süngeri ikili olarak satılacak, fiyatı ise dokuz lira. İkili fil dekorlu ahşap tepsi sadece yirmi lira. King hazneli koruyucu kapaklı manuel narenciye sıkacağı yirmi lira. Seramik görünümlü on iki parça dört kişilik melamin çift renkli yemek takımı kırk lira. Hasır detaylı dekoratif duvar saati elli santimetre çapında, fiyatı ise yirmi beş lira. Renkli desenli kırlent çeşitleri olacak, kırk santimetreye kırk santimetre ölçülerinde, her biri on bir lira. Manuel kollu sebze meyve doğrayıcı rende var arkadaşlar, yirmi beş lira fiyatı var. Hazneli dijital mutfak terazisi farklı renkleri de olacak, fiyatı ise yirmi beş lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar, lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Dekoratif metal iskeletli orta sehpa var arkadaşlar, altmış beş lira.
Baykuş saksıda sukulent çeşitleri var, şirin şirin çeşitleri var, her biri altı lira. Masajlı ponza taşlı törpülü ayak yıkama banyo terliği var on üç lira arkadaşlar. Taraftar lisanslı ahşap duvar süsleri var arkadaşlar, elli beş santimetreye kırk santimetre ölçülerde her biri yirmi lira. U sekiz modeli akıllı saat çeşitleri var arkadaşlar, birçok özelliği var, fiyatı ise elli lira. Sinbo beş başlıklı pratik rendeleme ve doğrayıcı makinası iki yüz watt gücünde altmış lira. Çok fonksiyonlu bin watt gücünde blender seti beş yüz mililitre doğrayıcı haznesi var arkadaşlar, fiyatı yüz lira. Haushome markasından metal kovalı yedi parça ahşap saplı mutfak servis seti otuz lira. Yöresel sihirli Suriye cipsi, karışık renklerde arkadaşlar beş yüz gramlık pakette dokuz lira. Zenker delikli pizza ve lahmacun tepsisi otuz iki santimetre çapında on dört lira. Gandal yedi başlıklı silikon krema torbası çeşitleri farklı renkleri var arkadaşlar, adet fiyatı sekiz lira. Teba markasından pratik poşet vakumlama makinesi yirmi lira. Kalp kapaklı yarım kulplu renkli iki litrelik sürahi on lira. Ev tipi taş tabanlı pide ve lahmacun fırını arkadaşlar, bu taş fırının fiyatı ise yüz altmış dokuz lira. Unutanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yazın. Tüplü emaye yufka ve gözleme sacı uzun zamandır bekleniyordu arkadaşlar, fiyatı ise seksen lira. Çekmeceli ahşap ekmek kutusu katlanır döner kapaklı yirmi beş lira. Etnik lale motifli ikili yağlık ve sirkelik seti beş yüz mililitre fiyatı ise arkadaşlar on iki lira. Üçlü pratik duvar monteli her biri iki bin mililitre erzak çeşmesi seti otuz üç lira. Renkli silikon merdane çeşitleri her biri on lira. Ahşap saplı seramik kaplamalı üçlü çelik bıçak seti arkadaşlar, bu setin fiyatı yirmi lira. Çiçek desenli bahar serisi kapaklı yuvarlak tereyağlık on üç lira. Ev tipi manuel salça yapma makinesi çok güzel bir ürün arkadaşlar, fiyatı ise otuz lira. Çiçek desenli yirmi üç parça demlikli çay seti altı kişilik bir set altmış lira. Desenli elektrikli çay makinesi bir litrelik demliği iki litrelik suluğu var doksan lira. Kapaklı dövme bakır yoğurt bakracı dört virgül beş litrelik fiyatı ise yirmi üç lira. Ahşap kapaklı mermer desenli kavanoz on üç santimetre çapında on bir lira. Metal standlı ikili cam tuzluk biberlik seti fiyatı ise dokuz lira. Manuel kollu cam kahve değirmeni arkadaşlar, değirmenin fiyatı on dört lira. Tetra serisi altı parça granit kaplama tencere seti silikon tutmaç hediyeli yüz doksan dokuz lira. iki kapaklı sekiz bölmeli dolap yüz seksen bir santimetre elli santimetre ölçülerinde opak beyaz renginde iki yüz yirmi dokuz lira.
Döküm kek kalıbı çeşitleri yirmi altı santimetre çapında kırmızı ve siyah renk seçenekleri var arkadaşlar, adet fiyatı yetmiş lira. İkili set dikdörtgen toprak fırın tepsisi yirmi beş santimetre on dört santimetre ölçülerinde set fiyatı yirmi lira. Silvercrest markasından saç kesme makinesi var arkadaşlar, güçlü ve sessiz motoru var altmış lira. Alpina Inox aspiratör yıkanabilir çift filtre sistemi var, fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Biome üçlü süzgeçli fresh saklama kabı seti her biri iki litrelik arkadaşlar on üç lira. Sıvı geçirmez tek kişilik alez doksan santimetre iki yüz santimetre ölçülerinde yirmi lira, çift kişilik olan ise yirmi sekiz lira. bin parçalık puzzle çeşitleri kırk sekiz santimetre altmış sekiz santimetre ebatlarında doğa ve şehir manzaraları olarak kutu fiyatı on sekiz lira. Teba markasından dört yüz wattlık elektrikli cezve arkadaşlar dört fincan kapasiteli fiyatı ise yetmiş lira. Paslanmaz çelik beş farklı modelde mutfak servis gereçleri var arkadaşlar, her biri yirmi lira. Venken markasından üçü bir arada büyük boy mikser, kurutma ve doğrayıcı kırılmaz şeffaf kasesi var, fiyatı ise kırk beş lira. Banker masa lambası gold kaplama metal gövdesi var arkadaşlar, oldukça şık duruyor yüz kırk dokuz lira. Sinbo markasından sekiz yüz doksan wattlık toz torbası süpürge geliyor, üç nokta beş litrelik toz haznesi var üç yüz yetmiş dokuz lira. üç raflı ahşap lambader yüz kırk sekiz santimetre yüksekliğinde, raf aralığı yirmi santimetre arkadaşlar, bu modern lambaderin fiyatı ise yüz lira. Metal motifli ikili ferforje sehpa otuz beş ve otuz santimetre çaplarında iki farklı rengi mevcut, fiyatı ise arkadaşlar seksen lira. Sızdırmaz kapaklı desenli bin iki yüz mililitre termos çelitleri, on iki saat sıcak tutma özelliği var yirmi iki lira. Şok Aktüel kataloğu Mart ayı boyunca gelebilecek aktüel ürünleri inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.